Merhabalar efendim. Tasavvuf ve İrşad programına hoş geldiniz. Bendeniz Muhammed Akif Koç ve Profesör Doktor Hasan Kamil Yılmaz hocamla beraber yine sizlerleyiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Hocam programımızın kapsamı bağlamında özellikle tebliğ, davet ve irşad kavramları üzerine biraz daha bu kavramların birbiriyle olan farklılıkları, ilişkileri, belki programın adıyla da irtibatlı olarak irşad kavramında biraz daha açmak istiyorum bu programda inşallah.
Evet. Tabii ki.
Mümkünse özellikle tebliğ ile başlamış olalım hocam. Önceki programlarımızda biraz konuştuk tebliğ ve daveti ama tekrardan farklılıklarını hatırlamak adına başta tebliğ ile başlasak güzel olur.
Evet.
Buyurunuz hocam.
Efendim tebliğ bir mesajın muhataplarına ulaştırılması demek sözlük manası itibariyle. Ama e, peygamberler için ve peygamber halefleri için, onlar adına e, bu davet hizmetini, irşad hizmetini yapanlar için ise Allah'tan gelen, Allah'ın peygamberlerine emanet ettiği dini mesajın e, insanlara ulaştırılmasının adıdır. Nitekim e, peygamberler hakkında vacip olan e, beş temel e, sıfattan, görevden, e, özellikten birisi de tebliğdir. Tebliğ şeriat diye de geçer. Yani işte bildiğiniz gibi e, birincisi emanettir, ikincisi e, fetanettir, e, üçüncüsü e, efendim e, tebliğ şeriattır, dördüncüsü e, ismettir, e, günahsızlıktır, e, beşincisi sıdıktır. Dolayısıyla e, bu beş sıfattan, e, beş özellikten birisi olan tebliğ konusu e, bütün peygamberler için e, olmazsa olmaz mesabesinde bir şeydir. Bunun anlamı şudur. Yani peygamberler adına baktığınız zaman e, Allah'tan aldıkları e, ilahi emaneti, vahyi e, insanlara ilave etmeden, çıkarma yapmadan e, ulaştırmalarının adı tebliğdir. E, nitekim Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da e, Kur'an ve İslam adına e, gerçekleştirdiği e, üç önemli görev vardır. Bunlardan birisi Kur'an'ın tebliğ edilmesidir. İkincisi Kur'an'ın tebyin edilmesidir. Yani açıklanmasıdır. Açıklanması gereken hususlarla ilgili verdiği malumatlardır. Üçüncüsü ise tatbiktir. E, dolayısıyla tebliğ deyince tebliğin içerisinde hem anlatmak vardır, hem e, açıklamak vardır, hem de uygulamak vardır. E, binaenaleyh Peygamber Aleyhisselatü Vesselam kendi hayatındayken bu ilahi emaneti ümmetine, insanlara e, yazdırarak vahiy ve e, şifahi olarak anlatarak ve uygulayarak e, anlatmış ve öğretmiştir. Bu emaneti onlara e, ulaştırmıştır. Ve tabii ki e, kendisinden sonra da bunun e, sürdürülmesini talep etmiştir. Kur'an'ı anlayışa göre Peygamberlerin vazifesi de zaten sadece belâ dedikleri tebliğdir. Yani zorla e, insanların Müslümanlaştırılması ve onların bir dine, bir dini inanca girmesi ile ilgili bir sorumluluğu yoktur peygamberliğin. E, Leste aleyhim bi musaytir diyor Allah Teala Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a. Sen onlar üzerine bir otorite kullanarak onları dine sokucu bir insan değilsin. İnnemâ ente müzekkir. Senin vazifen onlara anlatmak, tebliğ etmek, e, ulaştırmak. İnnemâ aleykel belâ. Başka ayetlerde de senin üzerine düşen ancak belâdır. Yani anlatmaktır, tebliğ etmektir buyuruluyor.
Hocam bu tebliğ ile peki hani davet kavramına da girecek olursak davetle tebliğ arasındaki fark nedir? Yani çünkü ikisinde de ulaştırmak anlamı çıkıyor gibi geliyor.
Davet biraz daha sıcak bir ilişkiyle, e, efendim sözün daha e, güzelini, hikmetlisini söyleyerek, ilişkinin daha tutarlısını e, ifade ederek insanların gönüllerini ısındırmaktır. Yani Kur'an-ı Kerim'deki iki ayet-i kerime bu konuya vurgu yapıyor. Birisi "Üd'u ila sebili rabbike bil hikmeti vel mev'izetil hasene." Yani Allah Teala Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı e, Allah'ın yoluna, Rabbinin yoluna e, hikmetle ve e, güzel öğütlerle, nasihatlerle çağır diyerek, yani bu davetin sadece bir tebliğden ibaret olmadığı, onun anlaşılması, uygulanması adına da onların gönüllerine dokunacak bir dil, bir lisan bulunması gerektiğini de ifade ediyor. Yani burada bir zorlayıcılık yok ama yani bir sevdirici, onların hoşlanacağı, anlayacağı, kabul edebileceği bir üslubun yakalanması ile ilgili bir talimat var. Yine Kur'an-ı Kerim'de geçen hafta temas etmiştik. Fussilet suresi ve men ahsenu kavlen mimmen da'a ilallahi ve amile salihan ve kâle inneni minel müslimin ayet-i kerimesi de bu manada yani davetin tebliğden daha öte bir şey olduğunu ve tebliğin ötesinde hem o yaptığını ameli salih şeklinde uygulayan hem de açık yüreklilikle ben Müslümanlardanım diyerek insanları hakka, hakikate, doğruya, İslam'a çağıran insan demek. Yani tebliğde anlatmak, ifade etmek var ama yani davette biraz daha bunu ileriye taşımak, biraz daha gönüllere dokunarak anlamasını ve kabullenmesini sağlayacak iş ve eylemler ve söylemler var.
Hocam o zaman şöyle özetleyebilir miyiz? Yani tebliğ daha çok e, ulaştırmak bağlamında, yani bir mesajı ulaştırmak, davette ise ulaşan o mesaja çağırmak.
Evet. Yani onunla buluşturmak.
E, belki Türkçeleştirsek böyle anlayabiliriz o zaman, öyle mi hocam?
Yani gönlünü ona ısındırmak, gönlünü ona ısındıracak.
Isındırmak da bunun içerisinde midir davette?
Tabii de davette var tabii. Davette bir İrşad, irşad biraz daha, daha, daha da e, iyice yani şekil ve şemaile koymak onu yani.
Yani irşat e, boyutunda ben belki biraz daha... O zaman belki o zaman irşat kavramına girebiliriz hocam. Yani tebliğ, davet ve irşat aslında birçok yerde aynı aynı kavramlarmış gibi kullanılıyor.
Birbirini bütünleyen şeyler. E, yani şöyle, tebliğde biraz daha hani ki sadece e, henüz Müslüman olmayan ümmeti davet için söylenen bir kavram gibi düşünülebilir e, tebliğ. Davette her ikisi söz konusu. Yani henüz Müslüman olmayan ve Müslüman e, olanlar. Gerçi e, şey, tebliğ de şey için kullanılabilir ama her iki grup için de, fakat şey e, çok daha net şekilde e, davet hem Müslümanlara hem Müslüman olmayanlara e, bir çağrıda bulunup onları dini celil İslam'ı anlamaya, yaşamaya e, çağırmak manasıdır. İrşad ise e, bunun e, artık hayat tarzı haline getirilmesi demektir. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de e, reşat, reşit, mürşit, efendim e, gibi e, otuzun üzerinde kavram kullanılıyor irşad kökünden gelen. E, bunlar aslında doğru yola ulaşmak manasına ve daha çok da e, Müslüman olan insanların hayat standartlarının daha kalitesinin arttırılması ve böylece İslami hayatı ihlasa ve takvaya doğru yönlendirmek manasına kullanılmış. Ancak asr-ı saadette Abdullah İbni Ümmü Mektum diye bir ama sahibi var biliyorsunuz. O Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a e, onun müşriklerin ileri gelenleriyle Efendimizin konuştuğu, mübahase ettiği bir esnada gelip e, Erşidni ya Resulallah dediği biliniyor. Yani e, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam müşriklerin ileri gelenlerine tebliğ ulaştırmaya çalışıyor. İslam'ı tebliğ etmeye çalışıyor. Onların Müslüman olmalarına vesile olacak mesajlar ulaştırmaya çalışıyor. Tam o sırada ama tabii Abdullah İbni Mektum e, onun neyle meşgul olduğunu, ne iş yaptığını çok fazla fark etmeden Efendimizin sesini duyunca ona Erşidni ya Resulallah diyor. Yani beni irşad et, bana doğruyu göster, beni hidayete e, vesile ol manasına bir talepte bulunuyor. Hazreti Peygamber de yani kendisinin daha önemli ve daha kalabalık bir cemaatle onları irşad etmek, onları hidayete erdirmek üzere meşgul olmasından kaynaklı e, böyle bir sözün çok hoşuna gitmediği anlaşılıyor. Efendimiz yani biraz canı sıkılıyor. Yani zamanı mı şimdi? Yani zaten onun İslam'la ilgili olan hassasiyetini biliyor Hazreti Peygamber ve yüzünü çeviriyor. Hafif de yüzünü ekşittiği anlaşılıyor. Abese ve tevella en ca'ul a'ma ayeti kerimesi bu hadise üzerine indiği bilmektedir.
Evet.
Dolayısıyla yani irşad kelimesi Müslüman olmayanların Müslümanlıkla buluşması için kullanılmışsa da çok az sayıda, daha çok Müslüman olanların İslam'ının kalitesinin artırılması, kıvamının yükseltilmesi, daha iyi e, ihlaslı Müslüman olmalarını sağlamak üzerine yapılan muameleler, iş ve işlemler e, ve faaliyetler olarak değerlendirilebilir. Yani tebliğ, davet ve yani böyle bir sıralama söz konusuysa, basamak söz konusuysa, yani tebliğ birinci basamak, davet ikinci basamak, irşad üçüncü basamak gibi değerlendirilebilir.
O zaman hocam bu biraz önce söylediğiniz özellikle tebliğ davet farkından aklıma şöyle bir soru geldi. Yani Müslümana Tebliğ yapılmaz gibi bir sonuç çıkabilir mi buradan? Yani gayrimüslim için midir tebliğ kavramı?
Genelde öyledir ama Müslümana da tebliğ yapılır. Çünkü Müslümanların da gafil olanları var.
Hmm.
Yani gafil olan, yani haberdar olmayan, olsa da umursamayan, yani e, hiç kendisine bu manada bir uyarı ulaşmamış, Müslüman topluluğunda yaşıyor, kendisini kültürel manada e, Müslüman sayıyor, e, geleneksel e, bir anenevi Müslümanlığı var ama yani İslam'ın özü nedir, kulluk nedir, ibadet nedir, e, kul, kime ve nasıl yapılır, bu konularda bilgisi, malumatı olmayan bir insana, yani İslam'ın güzelliğini anlatmak şeklindeki yapılacak olan e, tebliğ de e, Müslümana yapılan tebliğdir ama gafil Müslümana yapılan, yani genel manada tebliğ yani hiç İslam'la buluşmamış olanlara yapılan için kullanılır bu manada baktığınız zaman.
Yani genel literatürdeki kullanım şekli bu şekildedir.
Evet.
Şu, belki konu birazcık uzaklaşmış olacağız. İrşad kavramına tekrar döneriz ama özellikle bu sosyal medya içerisinde çok fazla yaygınlık kazandığı için bunu sormak istiyorum. Tebliğ usulleri açısından özellikle mesela bugün gayri ahlaki durumların yaşandığı yerlere bazı kişiler, insanlar oradaki insanları tebliğ edelim niyetiyle, belki hüsnü niyetle gidip oralarda direkt konuşmalar yapıyorlar. Bazı kağıtlar dağıtıyorlar ve insanların yanından ayrılıyorlar.
Onlar daha çok emr-i maruf kendilerince kapsamında.
Buna tebliğ diyebilir miyiz? Yani bu bir tebliğ midir?
O bence bir emr-i maruf kapsamında onların yaptıkları.
Değil mi?
Onlar öyle düşünüyorlar, kendilerini böyle konumlandırıyorlar anladığım kadarıyla. Ee, yani burada tabii şey çok önemli. Usul ve üslup çok önemli.
Tam olarak onu soracaktım.
Heh, yani
Ya bu usul bazı zamanlarda şöyle tartışmalara sebebiyet veriyor hocam. Yani burada antipatik oluyor.
antipatik olursa usul,
Yani anlatılandan daha da uzaklaşmaya sebep oluyor diye yorumlar gelir.
evet, aynen, aynen öyle. Yani e, insanların sizin söylediğiniz şeye karşı husumet beslemelerine vesile olacaksa ve gayzını artıracaksa e, böyle ortamlarda onlara söylenecek sözün faydası yok, zararı var. Hatta dediğiniz gibi düşmanlık da e, meydana getirebilir. Onun için yani bunun yerinin, zamanının ve pozisyonunun çok iyi ayarlanması lazım. Yani insanlar böyle bir şeyi alıcı olacaklarını hissettiğiniz zaman ve dozajında, yani çok e, ölçülü bir şekilde söylenir, gönül alıcı laflar da e, buna eklenirse, yani yargılayıcı değil, yani hatta onu yani bir dost, bir insan, bir arkadaş olarak sevdiğini hissettiren ve dini mesaj veriyormuş gibi de değil, hatta belki daha insani duygular kapsamında e, söylenirse daha kalıcı bir tesir meydana getirebilir. Değilse antipatik olur ve husumet doğurur e, kanaatimce.
Yani burada aslında anlaşılan ve sonuç olarak çıkarılan şu ki tebliğ de sadece mesajı ulaştırmak yok.
Dikkatli olmak lazım.
Yani bu bir metni kişiye vermek yok. Aynı zamanda o kişinin o metni anlaması da önemli veya ona nüfuz etmesi de önemli.
Hayır, tabii tabii. Tabii. E şimdi zaten pe- peygam
Alkol alan birisine tebliğ edip o kağıdı vermenin antipatik durumdan başka bir şey oluşturduğunu açıkçası ben de düşünmüyorum.
kesinlikle. O yüzden peygamberlerde tebliğ vazifesinin yanında yani bir sıdk sıfatı aranıyor, bir emanet sıfatı aranıyor, bir fetanet sıfatı aranıyor.
Fetanet demek aslında sosyal zekası yüksek, e, duygusal zekası yüksek, yani bulunduğu ortama kolayca intibak eden, insanlarla iletişim kurma imkanı yüksek olan e, insan demek.
Duygusal zekası.
Yani bu kabiliyetleri olan bir insan hakikaten tebliğ yaparsa nerede neyi söyleyeceğini bilir. Yani lep demeden leblebiyi e, anlayacak insanlara o ortamda veya bu söyleyen de insanlara sadece ima edecek şekilde, yani e, zihinlerinde bir şimşek çakacak. Ya bu adam ne demek istedi acaba? Bu kadar. Yani bundan ötesini söylediğiniz zaman, hani Türkçe'de çok güzel laflarımız var bizim. Lafın uzun ahmağa söylenir derler. Yani şimdi ama çok uzun bir şeyler anlatmaya kalkarsan adam incinir bundan. Yani ben anlamıyor muyum? Anlayışsız mıyım bu kadar üzerime geliyorsun benim diyecektir. Ama şöyle ufacık tatlı bir dokundurmayla olursa, ya bu bize mesaj vermek istedi ama demesi yeterli. Yani bu mesaj vermek istedi bize ama incitmeden, kırıp dökmeden olması gerekiyor. Bunu kırıp dökecek şekilde olursa o zaman fayda yerine zarar e, tebliğ edebilir. Onun için bence e, bu e, te, tebliğ ya da emri bil maruf, hangisi e, adla söylerseniz söyleyin, e, bunların yerinde e, ve zamanında olması önemli. Tabii tabii bir de şu var, emri bil maruf dediğimiz şey bir hisbet teşkilatına münhasır bir şey olarak görülmüştür İslam devletinde. Yani İslam devletinde ihtisap diye bir e, işlem vardır. Bu ihtisap yani bugünkü zabıta ya da polisiye teşkilatına da benzer. Yani toplumda ahlaki bakımdan beşeri münasebetleri gerecek, yanlış davranan, yasaklanan işleri yapanları engelleyecek e, elemanlara verilen unvanın adı hisbet teşkilatıdır. Bu hisbet teşkilatına mensup insanlar bunu yaparlar ve yapmalıdırlar. Ha, öbür e, ikileri ise sadece bir uyarıcı, tebliğci, davetçi gibi bunu yapabilirler. Ama onların da bence e, işte polisiye tedbirlere değil de bunu çok nazik şekillerde e, yapmaları e, çok uygun olur. Yani e, mesela hastanede Ee, insanların o yüreklerin yufka olduğu esnada e, onlara hayatın önemi, e, ahiretin kıymeti, hastalıktan kurtulmanın Allah ile mümkün olabileceği şeklindeki bir telkin ve duygu e, çok önemli bir anlamıdır. E, mesela bu e, rahmetli Eymen Bey'in e, kanser hastası olduğu zaman Amerika'da teşhis konulduğunda e, abisi e, teşhis konuluyor, e, şey, kardeşi dışarı çıkıyor doktorun yanına ve çömelmiş ağlıyor Ahmet Bey. E, o sırada e, omuzuna birisi dokunuyor Ahmet Bey'in. Kafasını kaldırıyor. Bir papaz. Niye ağlıyorsun birader diyor. İçeride diyor e, abime diyor kanser teşhisi kondu da diyor. E, ona çok üzüldüm diyor. Abin yaşıyor mu diyor. E, yaşıyor diyor. E, o zaman daha tevbe edecek vakti var demek ki diyor. Daha şanslısınız diyor. Bakın ne kadar önemli bir şey. Yani e, o anda hiç aklına gelmeyen bir şey. Yani madem ki yaşıyor, nefes alıyor. E, onun daha tövbe edecek vakti var, iyilik yapacak vakti var, kazanacak e, ve dua edip Rabbinden şifa dileyecek hali var. E, bunu bu bardağın o dolu tarafını görüp boş tarafına takılmamak şeklindeki telkin birden insanı uyandırıyor. Dolayısıyla bu şeylerin, e, tebliğcilerin, davetçilerin ya da emri maruf yapanların bu manada çok dikkatli söz kullanmaları lazım. Yani E, fincancı katırlarını ürkütmemeleri lazım veya develerin fincancı dükkanına girmemesi lazım.
Evet. Bugün belki hastanelerde aslında siz söyleyince aklıma geldi hocam. Bugün manevi rehberlik e, bağlamında kadroların olması da bu anlamda çok kıymetli. Yani özellikle insanların
Kesinlikle. Ve onlara bu eğitim verilmeye çalışılıyor. Yani aynen.
bu duygusal durumların olduğu zamanlarda bu tebliğ, rehabilitasyon, belki emri bil maruf yapmak.
İnsan tabii daha çok telkin açık alıyor böyle zamanlarda. Yani kendisi hasta olduğu zaman ya da bir yakını hasta olduğu zaman, bir ailesinden biri vefat ettiği zaman, yani böyle sıkıntılı iptila zamanlarında insan telkini açık alıyor. Bu telkin açık olduğu zamanlarda ona gerçekten iyi mesajlar verecek söz söylediğin zaman, gönül alıcı bir söz söylediğin zaman, rahatlatıcı bir mesaj verdiğin zaman insanlar mutlu oluyor ve sizin sözünüzün devamını da dinlemek istiyor. Bu, bu insan, bu şahıs güzel bir şeyler söylüyor, dinleyelim dedirtiyor. Ama yani öyle bir söz söylüyorsun, hani kes, söz ola kese savaşı gibi, savaşı kesiyorsa güzel ama kestire başı oluyorsa e, o çok e, anlamlı değil. Yani sözü e, boynumuzu vurdurmaması lazım.
Aslında Yunus'un hocam sözleri bu sehli mümteni diye tanımlanıyor ya.
Evet.
E, bu güzel sözler, özlü sözler ama uzun değil, kısa, anlamlı sözler. Belki de zamanında sufilerin bu özellikle tebliğ, irşat yöntemleri hakkında da bize ipuçları veriyor değil mi?
Kesinlikle. Yani Yunus Emre'nin divanı veya diğer ariflerimizin divanlarına baktığınız zaman onların her birinde e, tebliğde kullanılabilecek slogan tarzında, şiar tarzında mesajlar olduğunu görüyorsunuz. Yani e, canım kurban olsun senin yoluna diyor mesela hacca giden bir adam için. Yani bunu söyleyerek hacca gitmiş olmanın ne kadar önemli bir şey olduğunu veya Hazreti Peygamber sevgisini anlatırken canım senin, kurban olsun senin yoluna demek ne kadar anlamlı bir şey. Yani e, söyledikleri sözlerin her birinin e, insanı gönülden bağlayıcı etkileri var, e, özellikleri var. Vurucu tesir meydana getiriyor. O yüzden sözün de bir gücü var fakat o sözün gücü sözü söyleyenin e, o sözün içinde ne kadar olduğuyla da alakalı. Yani söz e, aksiyonla buluşuyorsa, amelle buluşuyorsa gerçekten ona bir enerji yüklüyor. O söze bir enerji yüklüyor amel ve hakikaten daha etkin oluyor, daha müessir oluyor. O işteki ve men ahsenu kavlendeki ifade de onu ifade ediyor. Yani e, daha güzel sözü kim vardır? O aksiyon sahibi insandır. Amel salih sahibi insandır. Yoksa sadece laf eden, güzel edebiyat yapan değil. Yani eylemi de söylemi de düzgün manasına bu ikisi beraber olması gerekiyor.
Mevlana'nın hocam özellikle Mesnevisi aslında bunun için çok güzel bir örnek. Yani Mevlana'nın o özlü Mesnevi'de anlattığı hikayeler, sözler.
Tabii. Yani onun hikayeleri, kıssa, evet, hepsi birbirinden kıymetli.
Hatta Mevlana için bu Mesnevi ile ilgili eleştiriler getirenler hani Mesnevi'yi Mevlana farklı konumlandırdı vesaire diyor ama onu Mevlana aklıma şimdi siz söylerken geldi hocam. Onu bile özlü bir sözle insanlar hatırlıyor. Men bende-i Kur'anem eğer can darem men hakirehi Muhammed muhtarem diyor. Yani bu ben Kur'an'ın bendesiyim, Muhammed Mustafa'nın yolunun ayağının tozuyum diyor.
Ayağının tozuyum.
Yani aslında bunu bir özlü sözle söyleyerek insanlara Mesnevi ile ilgili vereceği mesajın da Kur'an ve Peygamber sünnetinin dışında bir söz olmadığını da yine özlü bir şekilde anlatıyor.
Mevlana yedi yüz sekiz yüz sene öncesinden Kendisinin söylediklerinin eleştirileceğini ve bunların Kur'an'dan mı sünnetten mi alındı acaba, nereden geldi filan şeklindeki değerlendirmeye tabi tutulacağını görmüş ve ta o zamandan bu sorunun cevabını da vermiş.
Öngörmüş. Evet.
Yani ben ne söylüyorsam Kur'an'dan söylüyorum, ne söylüyorsam sünnetten söylüyorum. E, kim benden bundan başka bir şeyi naklederse ben onu naklettiğinden de e, kendisinden de bizarım, davacıyım, şikayetçiyim diyor Hazreti Mevlana.
Evet hocam.
E, bu çok önemli bir şey. Yani Hazreti Mevlana'nın e, hayata bakışı bu manada e, bizim için bir ölçü olmalı. Zaten irşat deyince, tasavvufi irşat deyince herhalde ilk hatıra gelenlerden birisi belki de birincisi Mevlana, ikincisi Gazali, üçüncüsü Yunus ve, ve ala meratibihimdir yani.
Hocam e, tam olarak irşad kavramına geldik ama bugünkü süremizin sonuna da gelmiş olduk. İnşallah irşad geniş olarak yer ayıracağımız bir kavram. Onu önümüzdeki yayında irşattan başlayarak inşallah konuşmuş olalım.
İnşallah. Tamam. Evet.
Teşekkür ediyoruz bugünkü verdiğiniz bilgiler için.
Estağfurullah.
Kıymetli dinleyenlerimiz, bugün de Tasavvuf ve İrşad programının sonuna geldik.
Teşekkür ederiz.
Hoşça kalın efendim.